Oh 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 kız bu ne kadar geniş. Oo, daha o taraf. He, Amerikan mutfaktı değil mi? Unutmuşum. Oradan burayı unuttum Amerikan mutfak olduğunu. Bir şey diyeceğim, ev çok güzel ve çok geniş.
Teşekkür, teşekkür ediyorum.
En önemlisi inanılmaz güzel bir renk uyumu var evde.
Ay teşekkür ediyorum. Hepsi benim zevkim. Kendimi övmeyeyim ama hepsi benim zevkim.
Zevkli kızmışsın maşallah. Çelik kapısından tutun parkesine, koltuğundan tutun duvarına bir ahenk.
Evet, evet, hepsi, evet. Hepsi.
Yani dışarısı bambaşka, içerisi bambaşka.
Evet, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, kaç senelik evlisin?
on bir senelik evliyim.
on bir senelik.
Evet.
O zaman evi yeni mi yaptınız? Yoksa bu eşyalar gelinlik eşyaları mı?
Evi yok gelinlik.
Kadir pardon ama on bir senelik evliyiz lafını duyunca neden evi yeni mi yaptınız diye soruyorsun?
E on bir senelik ev gibi duruyor mu iş burası?
Şu, ha şöyle anlatayım. Ben e, ilk birinci katta oturuyordum.
Bak, hiç mobilya yenilemediği için hiç öyle şeylerin farkında değil.
Evet, evet, haklı, evet. Evet Kadir Bey haklısınız. E, ilk
Evlendiği koltuklarla oturuyor hala. Hı.
ne yapalım yapacak?
Hatta ilk eşimin koltukları.
Bu ne?
Kullanabildiyseniz demek eşiniz e, güzel kullanıyor.
Tabii. Eşiniz demek ki maşallah rahat kadın diyecekti.
Yani evet maşallah eşiniz <laughs> diyemedim.
<laughs>
Dediğim gibi evet iki senedir bu evde oturuyorum.
Hiç dilinin kemiği yok.
İki sene. Benim evim de yeni yapıldı. Komple yeni çatı vardı. Burası çatıydı önceden.
Ha aşağıdan.
Çatıyı söktü. Evet. İki katlıydı burası.
Ha.
Ben birinci katta oturuyordum.
Klasik Karadeniz mimarisi.
Evet.
Önce gelin giriş katı oturur.
Evet. Evet aynen öyle.
Mertebe yükseldikçe kat atarlar.
Evet, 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 evet. Mertebe yükseldik. Ee, çok şükür üçüncü kata çıktım yani.
Maşallah eltim var. Peşine elti geldi mi?
Çok şükür eltim yok. Evin, evin tek geliniyim.
Tek gelinsin. Ama bir avuç ateş.
Evet, evet, evet. Evin tek geliniyim, eltim yok.
Ama...
Çok şükür diyelim.
Peki.
<laughs> Üç tane.
Çocuk var mı? Üç, o üç tane bu evin içine.
Üç tane. Evet.
Maşallah bakabiliyorsunuz ne güzel.
Karadenizler kolaydır da ne olacak?
Evet, evet. Bakın, bakın. Her yere bakın.
Öyle kreş mreş yok.
Ha, ha, ha.
Bak çay tarlaları çocuğu sal gitsin hava alsın biraz.
Çıkar istiyorsa televizyonu. Hiç sıkıntı yok. Çıkarabilirsin.
En son ne zaman temizlik yaptın? Dün akşam hiç uyumadın değil mi? Doğru söyle.
Evet, evet. Tabii ki dün akşam hiç uyumadım ama dediğim gibi her zaman temizlik yapıyorum.
Klasik.
Çok takıntılarım var. Ben de biraz sizin gibiyim Kadir Bey.
Geçmiş olsun o zaman.
Yani biraz takıntılarım var.
Evet, tablonun arkası falan güzel.
Siz de gidin peşinden.
Gideyim peşin.
Lastiklerin güzel. Dolabın içinde evet. Klasik Karadeniz evi görüyorsunuz. Mıhlama peyniri, tereyağı olmazsa olmazı.
<laughs> Yani yani her zaman olmazsa olmazım.
İyi ama niye hazır aldınız onları?
İneğim yok. İneğim olmadığı için mecbur hazır kullanıyoruz.
Aa, Karadeniz'e gel paket tereyağı ye.
He, evet.
Anneannem bile Bayburt'tan getirtiyor dolapta.
Evet haklısınız. İneğimiz olmadığı için
Kız oo, her yer tereyağı. Sizin iyi kalp damarlarınız tıkanmıyor.
Tereyağı tıkamazmış zaten.
muhlama her sabah muhakkak kahvaltımızda olur muhlama.
Her doktor öyle söylemiyor ama Canan Karatay bir tek öyle söylüyor. Dolabın üstü üstü güzel maşallah. Evet, fırınımızı açalım.
Şu lastiği Kadir Bey çıkarabildim, takamadım.
Lastiği dün canını okumuşsun lastiğini anladığım kadarıyla.
Evet biraz canını okudum.
Çok kolay o, çok kolay.
Ama yaptım ama çıkıyor. Bak şimdi diğer taraftan atacak yani Kadir Bey.
Bunu dur bak, o zaman ikili mi yapmamız lazım?
Uğraştım yani. Yok onu yapabileceğinizi düşünmüyorum.
Şimdi takı profesörüm kendisi beyefendi.
Ha.
Ben söküyorum da o takıyor.
Ha, onu unuttum. Eşime dün akşam taktıracaktım ama dediğim gibi unuttum ya.
Sen var ya dün akşam kesin adamın canına okudun.
Hiçbir şey yapmadı dün akşam. Hiçbir şey elini bile sürmedi.
Hiçbir şey.
Dur yeni bir şey geliyor. Dur ikinci şok geliyor.
Evet.
Arkadaşlar biliyorsunuz temizlik konusunda çok hassasız.
Evet.
Evet.
Temizliği değerlendirme konusunda hiçbir yarışmacıya güvenmiyoruz.
Evet.
Bu yüzden artık yarışmacılar temizliği eleştirmeyecekler.
Evet ondan kurtarmış da bir o ev gezmeleri var.
Üstelik evi de gezmeyecekler.
Wow, yok artık.
Yani kimse sizin arkanızdan temizlikle ilgili konuşamayacak.
Ay çok teşekkür ediyorum.
Oh.
Çok güzel. Evet, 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 evet. Alkışlıyoruz Kadir Bey bunu gerçekten.
Dur bir şey bir şey dur ikinci şok geliyor.
Bir şey daha geliyor, evet.
O karınca ne yapıyor orada?
Bırak karıncayla ne işim var? Her karınca rızkının peşine gezer kararınca, hak divanına varınca Süleyman'dan alır hakkını karınca.
Evet. Evet. Evet.
Mutfağı, mutfak burasıydı, banyoya gidiyoruz.
Bak banyoya gidiyoruz.
Geç.
Süleyman mı veriyormuş karıncanın hakkını?
Bilemem artık.
Buyurun Kadir Bey.
Ee, bu orada tekli tuvalet var.
Evet.
Burada lavabo var. Burada bir lavabo daha var. Oh oh daldan dala daylalara kızım gider yaylalara. Üç oda bir salon banyo yemin ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
BURANIN MÜTEAHHİTİ KİM?
MÜTEAHHİTİ KİM?
Arsa bol olunca oh baksana klozetin üstüne niş bile yapmışlar.
Yani. Evet.
Zevkli döşenmiş.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İnanılmaz zevkle döşenmiş.
Dediğim gibi boyadan taşa her şeyi kendim zevkim. Her şeyi kendim döşüyorum.
Her şey kendin kararı.
Her şey, eşim de sağ olsun hiç karışmaz.
Kaynanan karışmadı mı?
Yok karışmazlar öyle sağ olsunlar. Eşim de karışmadı.
Aa ne güzel.
Kayınvalidem de karışmadı. Her şey kendi zevkim.
Yalnız keşke şu aynaya bir dokunmatik ışık yapsaydınız.
Ya lütfen Kadir Bey ya. Lütfen teşekkür ediyorum. Buyurun.
Acıbadem'de oturuyorsun şöyle bir aynan yok.
<laughs>
Ha, bak kız sen ne kadar sen, sen çok o zaman şey programı izliyorsun, bu ev dekorasyon programları falan.
Lütfen. Evet, evet çok izliyorum gerçekten. Çok izlerim. Çok da hoşuma gidiyor izlemek.
Evet, zaten izlediklerinin hepsi yapmış.
<laughs>
Allah vermeye bir de Mimar Selim Bey gelse tam olacak.
Şu köşeye bir şömine beklerdim ben. Yerler parke olmalıydı. Çok güzel olmuş. Ha, ışık led var.
Orada ledler var. Tek şey yapamıyorum Kadir Bey.
Yok o da güzel.
Ha.
Gayet iyi.
Ledlerimi.
Menteşelerimiz bak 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 bak. Şu, şu havluları şöyle bir göstereyim. Bak dizmesini görüyor musunuz? Sanki on bir senelik değil de on bir aylık gelin. Görün.
Dediğim gibi Kadir Bey o konuda çok hassasım gerçekten.
Duşakabinin camları çok güzel. Pırıl pırıl.
Teşekkür ediyorum.
Gel.
Gel.
Yanda tekli tuvalet var. Oraya girmiyorum zaten.
Gerek yok, girme oraya.
Peki bir şey diyeceğim. Az gel. Sen bu evin hakkından nasıl geliyorsun?
Geliyorum.
Açık mutfak. O salon hep yemek kokuyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Tülünü perdesini yıka.
Bir şey.
Buranın duşakabini, orada tuvalet. E çocukların biri buraya giriyorsa biri oraya giriyor.
Evet, evet dinle.
Biri orada el yıkıyor, biri burada el yıkıyor.
Siz sanıyor musunuz ki ben sadece bu evi temizliyorum? Komple üç kat merdivenler, bahçeler, kayınvalidemin katı. Bir burası olsa alt katta kayınvalidem oturuyor. Orayı da ben temizliyorum. Burayı da ben temizliyorum. Çok hamaratım. Üç çocuğum olmasına rağmen evim her zaman tertemizdir. Yani Gülşen.
Validenin adı ne? E, Gülşen'in gelini dediler mi? Şöyle bir adım geride duracaksın.
Aynen öyle.
Bir adım geride duracaksın.
Aynen öyle. Kayınvalidem de çok titizdir. Çok çok aşırı derecede.
Peki hazırsan dört hanımefendi daha geliyor biliyorsun.
Hazırım. Hazırım.
Şimdi hepsi senin damarında. Hepsi Karadenizli.
Hiç sıkıntı yok.
Ben yabancıyım, siz kendi aranızda anlaşırsınız inşallah.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Kadir, kaldığım otelde çalışanlar bana ne dediler biliyor musun? Bizim buraların insanları biraz sinirli olur. O yüzden sizin programın finalinde hadise çıkabilir dediler.
Evet bence de.
Biraz sinirliyiz. Evet, eleş.
E, yani bak haftanın beş günü var. Bazen bir tane Karadenizli yarışmacı geliyor. Yemin ediyorum o dört tanesini yiyor.
Karıştırıyor. Her tarafı karıştırıyor.
Bu, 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 Bu hafta beş tanesi de Karadenizli.
Bu hafta, bu hafta evet biraz çekişmeli geçecektir.
Allah yardım etsin bize.
Evet.
Ama bir o kadar da eğlenceli olacak bence.
Aynen öyle. Çok eğlenceli olacak gerçekten.
Yani Karadenizliler inatçıdır, serttir ama bir o kadar da eğlencelidir.
Aynen öyle, aynen öyle. Karadeniz damarımız vardır ama bir anda parlarız, bir anda da söneriz. Sıkıntı yok.
En büyük sıkıntıları şu. Dediğim dedikler.
Oo, yandık. Yani bu yemek kötü oldu. Hayır, hiç de kötü olmadı. Gayet güzel.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Ama haydi bakalım. Bu hafta cümbüşler. Hazırsanız haftanın diğer yarışmacıları geliyor. En Hamarat Benim Karadeniz'de başlıyor. Buyurun.